Merhaba arkadaşlar. Şimdi görseldeki parçamızı çizelim birlikte. Öncelikle şu e, alt tarafta olan üzerinde iki tane slotu var. Burada da var. Bu alt plakayı çizeceğim. Ardından yarım silindiri ve üst kısmını oluşturacağım. E, daha önceki e, örneklerimizde de görmüştük. Öteleyerek katı oluşturma var burada birçok kez. Bunu olabildiğince basit bir şekilde size oluşturmaya çalışacağım. Yeni bir belge alıyoruz. Parça butonuna tıklayıp tamam diyorum. Alttaki plaka, plaka için ön e, düzlemde bir çizim açıyorum. Ve köşe ile dikdörtgen oluştur komutunu alıp genişçe bir dikdörtgenimizi çizdik ve bunu onaylıyorum. Şimdi buradaki dikdörtgenin boyutları öncelikle yan tarafı otuz milimetre gördüğünüz gibi. Akıllı ölçülendirme ile otuz milimetre diyorum. Uzunluğunu ise on üç, yirmi altı ve yirmi altı, yani iki tane yirmi altı olarak kırk elli iki. Şurayı elli iki milimetre. Bu tip çizimler yaptığınızda genellikle hata yapmamak adına çizim yaptığınız sırada yakın çevrenizde bir hesap makinesi bulundurun. Çok küçük rakamlar da olsa bazen tasarıma odaklandığınızda yanlış hesaplamalar yapabilirsiniz. Her ne kadar basit de olsa yanlış görebilirsiniz, yanlış hesaplayabilirsiniz. Bu sebeple her zaman yanınızda bir hesap makinesi bulunsun. Bir, bir taraftan bir tarafı çıkarmanız gerektiğinde. Hani ona kafa patlatmayın, çıkarmayla uğraşacağım, toplamayla uğraşacağım diye. Bu sefer dikkatiniz çizimin üzerinden dağılmasın. Hesap makinesi kullanabilirsiniz. Şimdi şurada bir slot görüntümüz var. Öncelikle bunu oluşturmadan önce şuraya bir merkez çizgisi çizeyim. Daha sonra çünkü bunu aynalayacağız o tarafa. Şöyle küçük bir merkez çizgi çizdim. Yardımcı çizgiyle E S C'ye basarak çıktım. Burada küçük bir slot oluşturacağım. Şu şekilde. Ve bu slotu ölçülendirelim. Şurada gördüğünüz gibi kenar tarafı uzaklığı yedi milimetre, slotun, e, uzunluğu üç milimetre, yani şurası üç milimetre ve şuranın kenar uzunluğu ise yedi milimetre. Çizdiğim sırada buradan takip ederseniz anlayacaksınız zaten. Ve buradaki slotun daire yarıçapı ise R üç demiş. üç milimetre. Şimdi bunu onaylıyorum. Objeleri aynala diyorum. Aynalanacak objeyi seçiyorum. Bunu seçtim.
Etrafında aynala, bunun etrafında aynala, sağ tuşa bastığımda onayladı. Ve merkez uzaklığını seçmiş otuz iki, pardon otuz dokuz. Yani iki slotun merkezinin birbirine uzaklığı otuz dokuz olacak. Burayı otuz dokuz olarak belirledim. Şimdi kenara olan uzaklığını bulmak için de elli ikiden otuz dokuzu çıkarıyorum. on üç çıkıyor. Bunu da ikiye bölüyorum. altı buçuk. Yani şuranın merkezi, slot merkezinin şu kenara uzaklığı altı buçuk olacak. Bunu da onayladım. Slotlarımızı oluşturduk. Ardından bu ortadaki yardımcı çizgimizi sağ tıklayarak akıllı ölçülendirmeyi kapatmayı unuttuk. Onu E S C ile çıkalım, kapatalım. Sağ tıklayarak buradaki yardımcı çizgiyi silebiliriz. Ardından bunu, e, katılaştırmak var. Alt plakanın kalınlığı şurada görebilirsiniz. Burada beş milimetre verilmiş. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. beş milimetre. Şimdi buradaki <clears throat> daire kısmını iki aşamada çizeceğim. Bu sayede, e, alttaki, e, deliği de tek seferde yapabilirim. Şimdi buraya sağ tıklayıp bir çizim skeci açtım. Tam merkez noktasından olacak şekilde bir daire çiziyorum. Onayladım. Bu dairenin çapı yirmi altı milimetre. Akıllı ölçülendirme ile burayı yirmi altı yaptım. Ardından onayladım. Şimdi objeleri dönüştür dedim. Bu alttaki çizgiyi seçtim ve bunu onayladım. Alttaki çizgi geldi. Trim komutu, yani objeleri buda komutunu alıyorum. Bu kenarı, burayı ve burayı siliyorum. Sadece dairem kalıyor. Bunu da onayladım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Şimdi burada gördüğünüz yönde, gördüğünüz yönde şuradaki çıkıntı önemli bizim için. Buradaki çıkıntı yedi milimetreymiş. Yani şurası yedi milimetre. Doğru mu? Şimdi yön iki diyorum. Yön iki de otuz, buradan içeriye doğru otuz ve burada da tekrar yedi, otuz yedi milimetre. Pardon, yön ikiye yapacağım onu. otuz yedi milimetre. Şimdi burayı önemli. Burayı anlamanız lazım. Gördüğünüz gibi dairenin biri yönünü seçtim. Bir yönünde yedi milimetre ilerledim yarım dairenin. Diğer yönünde ise şuradaki otuz milime ve yedi milime ekleyerek otuz yedi milimetre ilerledim. Şimdi burayı onaylıyorum. Gördüğünüz kısım oluştu. Bunun içindeki deliği yapalım. Yani şu kısmı, çap on altı olan kısmı yapalım. Buraya geliyorum ve şurada bir merkez noktasından daire çizdim. Bunu akıllı ölçülendir ile çap on altı yaptım. Enter diyorum. Direkt unsurlar ekstrüzyonla kes.
Sonuna kadar ilerlesin. Gördüğünüz gibi bu kısmı da oluşturdum. Ardından üstteki kemer kısmı kaldı. Şu üst kısım kaldı. Şimdi bunun için de tekrar objeleri ötelemeyi kullanacağız. Onu kullanmamız lazım. Şuradan, şu yüzeyden bir çizim açalım tekrar. Şimdi bunun için şuradaki parçayı oluşturabilmemiz için bu parçanın alt kısmı şu fareyle çizdiğim şurası, ardından bu silindirin yüzeyi ve onun kenarı. Yani bizim objeleri dönüştür diyeceğimiz şurası, burası ve burası olmalı. Buna onay verdiğimde buradaki çizgiler geldi. Objeleri budayı alarak dairenin şuradaki kısımlarına ihtiyaç duymuyorum. Orayı sildim. Ardından tekrar onayladım. Şimdi üst kısmını oluşturmak kaldı. Bunun için de şu şekilde yukarı çıkıyorum. Sağa geldim. Ve aşağı ile birleştirdim. Şimdi bunu da onaylıyorum. Ardından şurada gördüğünüz bir R altı radiuslar var. Buradaki R altı radiusleri yapacağız. Çizgi ekleyi kapattım. Şurada radius çize geldiğimde yarıçap altı diyorum. Ve şu köşeyi, şu çizgiyi siliyorum. Şu köşeyi ve bu köşeyi, çizgiyi değil, çizgiyi siliyorum. Bu radius yaparken buna dikkat edin. Yanlışlıkla çizgiyi seçiyoruz. Buradan çizgiyi silebilirsiniz. Radius için şu köşe noktasına tıklamamız lazım. Radius bir ve radius iki e, yarıçap altı olarak oluşturuldu. Şuradan görebilirsiniz. Bakın şu köşede yazıyor R altı. Şimdi e, burada da iki tane dairemiz var. Bu iki dairenin çapını burada vermemiş. Kendimiz belirleyebiliriz zaten. Ya da aynı da yapabiliriz. Şurayı kapatalım. Bir daire alalım. Aynı şekilde bunlarda da yarıçap üç, çap altı yapabiliriz. Genelde e, burada R altı vermiş kenardaki radius'u. İçerisi de onun çapı olarak olur. Yani şuradan tıklıyorum. Bunun çapı altı olmalı. Yani şurayla şu kısımla uyumlu olmalı. Bakalım burada orta kısım kırk oluyor mu? Şunla şunun arası kırk doğru. Şuradaki yükseltiyi girmemişiz. Şuradaki yükseltiyi girelim. Şurası on üç milimetre.
Evet. Buradaki dairenin de çapı altı. Yani yaptığınız radiusun yarı çapı altı ise buraya yaptığınız dairenin çapı altı. Buranın uyumlu olması lazım. Yani geçişin uyumlu olması lazım. O şekilde yapabilirsiniz. Ölçü yoksa eğer. Yani normalde burayı sekizde olabilir, dörtte olabilir, beş buçukta olabilir. Bunu bilemeyiz ama, e, siz genelde burada bir ölçü atlanmışsa, verilmemişse R altı ise buradaki daire çap altı olur. Çünkü şuradaki kalınlık, şuradaki kalınlığın bir uyumu olur. Bunu da onaylıyoruz. Şimdi unsurlar dedik. Ekstrüzyonla katı oluştur. Şimdi öncelikle biz sağ tarafa doğru bir katı oluşturmayacağız. Bunun yönünü ters yapacağım. Bu tarafa doğru. Oluşturacağımız katının genişliği beş milimetre. Yani buradaki katıyı beş milimetre vereceğim. Ama şuradaki yüzeyde çizim yaptığımız için buradaki çizimden bir de öteleme almamız lazım. Buraya geliyorum. Şundan diye bir kısım var. Öteleme yap diyorum. Kaç milimetre ötele? Şurada gördüğünüz altı milimetre. Yani şuranın genişliği, şuradaki kısmın genişliği altı milimetre. Burayı altı milimetre enter dediğimde bakalım şöyle. Yönünü bu tarafa verdi. Ötelemeyi ters çevirdim. Ötelemede de ters çevirme durumu var. Buradaki ters çevirme durumlarına baka baka, baka yapabilirsiniz. Yani deneyerek yapmanız lazım. Şimdi ne oldu? altı milimetre öteledim ve orada beş milimetre katılama yaptım. Onaylayalım. Bakın katılayacağım yer kör burada yön bir olarak veriyor. Yönünü beş milim yönüne doğru, yani seçtiğim yöne doğru kör bir şekilde beş milimetre katı oluşturacaksın. Ama bu parçayı, yani şu çizimi, bu çizimi altı milimetre öteledikten sonra beş milimetre katılaştıracaksın dedim. Ötele altı milim, sonra katılaştır beş milim. altı milimetre öteledikten sonra şu kısımda altı milimetre öteledikten sonra beş milim katılaştırıyoruz. Onaylayalım. Gördüğünüz gibi bu kısımda oluştu. Siz de elinizde başka parçalar varsa zorlandığınız çizmekte bana yollayabilirsiniz. Mail adresimden ulaşabilirsiniz. Parçanın çizimini yapıp YouTube'a yükleyeceğim. Lütfen takip edin. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ee, birçok videoda anlattığım gibi buradaki, e, katılaştırma, e, seçenekleri, yani buradaki işlem seçeneğiniz ürün ağacındaki tamamen size bağlı, kişisel bir şey. Sizin tarzınıza ve eğitim durumunuza bağlı. Unutmayın ki bu kısım, ürün ağacı kısmı ne kadar az aşamalı olursa siz o kadar profesyonel çalışıyor olursunuz. Sonrasında yapacağınız komple-, kompleks şekilde, e, Yoğun, mesela montaj parçasının içerisinde çok fazla elemanlı parçalarla çalıştığınızda ne kadar az ürün ağacınızı yapmışsanız o kadar az kasma yaşarsınız programı kullanırken ve çok daha profesyonel ilerlemiş olursunuz. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.